Herkese merhabalar arkadaşlar. Silkroad Online'la kaldığımız yerden devam ediyoruz yepyeni bir bölümümüzle. Bu bölümümüzde Pledge of Love yani aşk sözü etkinliğimizde devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar bayağı bir biriktirdim. 50 şöyle 100'den fazla falan var biriktirdim. Arkadaşlar başta etkinlikle ilgili eleştirimi söylemiştim videomda ama şöyle bir şey var. Etkinlik çok çıkarmamız için partilerle bir yerde, belirli bir yerde uzun süreli kasılmamız lazım arkadaşlar. Uzun süreli kasıldığımız zaman bu questlerde, quest diyorum, etkinlik itemlerde fazlasıyla düşmeye başlıyor. Bunu da söyleyeyim. Başta diyordum yani solo takıldığımızda arkadaşlar çok fazla o kadar düşmüyor maalesef. Çok nadir düşüyor. Şimdi evet, Pledge of Love'u bir açalım. Neler çıkacak. Şimdi arkadaşlar ne çıktı? 10. seviye Steady, Study, Lucky, Lucky falan kalsın. Lazım olur. Şunu da koyalım. Şunlar ne? Akademi Kristal. Akademi Kristal. Bunu bilmiyorum arkadaşlar bunları. Bunlar neymiş ama sonuçta çıkmış. Güzel bir şeydir. Umarım akademiyle ilgili bir şeyler. Ha, bu şeyler de arkadaşlar, bunlar diktiğimiz yerde bize bazıları canavar çekiyor, bazıları da bize üstünde yazdığı gibi yavaşlatma etkili olanlar var, cam veren var, şey veren var, işte buff veren var. Böyle şeyler arkadaşlar. Şunu da şöyle koyayım bir. Şöyle baktığımızda arkadaşlar mesela bazı şeylerin süreleri var arkadaşlar. Mesela şunları görüyorsunuz. 2022 yılının 3 ay 2 gününe kadar devam edecek diye şeyleri var. Şimdi ben şahsen açıkçası bunları bu şekilde olmasını istemezdim. Niye istemezdim? Çünkü arkadaşlar bunlar kullandıkça biten itemler yani. Bunları oturup da süreli yapmanın mantığı var mıydı? Manası var mı? Bence yoktu. Keşke bu şekilde yapmamış olsalardı. Sonuçta arkadaşlar bu yapılan şeyler silk almaya engel şeyler değil. Bunlar insanlar oturup da bunları koyduğu zaman, aldığı zaman silk almaktan vazgeçmeyecek tabii ki. Skill point, yetenek puanını arttıran, SP'yi arttıran bir, en fazla 100k arttırıyormuş. Kullanılan puan rastgele bir şey veriyormuş. Güzel. Bunun şu ikisi kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar.
Bayrağı ele geçir diyoruz. Ya genelde bu steady falan Lucky vermesi de mantıklı mı bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Yani bu kadar da vermesi şahsen hoşuma gitmedi. Bunlar, şunlar speedler. Yani bunları sürekli kullanacağımız şeyler arkadaşlar. Bunları bu kadar az vermenin manası var mı? Var mı arkadaşlar? Bence yoktu. Ama bilmiyorum artık yani. Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi oldu, kötü oldu gibisinden. Çünkü benim hoşuma gitmedi şahsen bu şeyler. Şu şeylerin, çiçeklerin çıkması tabii güzeller. Ben bunlara bir şey demiyorum. Bunlar güzel. Ama dediğim gibi yani bunların süreli olması bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Çünkü bittikten sonra bir anlamı kalmıyor. Şimdi biz bunları sürekli kullanacağımız şeyler olduğu için bunları oturup da süreli yapmanın bir gereği yok. Ama başka iyi bir şey çıkar mı? Bir bilgim yok. Tekrardan bakacağım ne çıktı. Aa, yine rastgele bir SP şeyi verdi. Şunu verdi. Bunların süresi var mı? Bunların yok. Bunlar güzel yani. Bunları bir lafım yok şu an. Ulan bir yer açamadık ya. Bunları saklarız arkadaşlar. Bunlar lazım olabilir. Bakalım ne verecek. Ah, bir şey daha verdi. Ne bu? Oyuncunun aynı levelde olan canavarı çağıran Monster School'dur. Çağıran canavar uzaktaki hedefin saldırı mesafeyi azaltır. Yeniden kullanmıyor. 10 saniye. Uygun pozisyon kale savaşında kumandan yardımcısı uygun yer kale içindeki bölge. Neyse bunlar kalsın. Bunlar güzel bir şeylere benziyor arkadaşlar. Bunları deneyebiliriz. Birazcık bu şeylere, bazı şeylere uzağım arkadaşlar oyunda. Biz eskide kalma olduğumuz için biraz eski olanlarla şu an gelen yenilikler arasında pek bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Lan şunları alsak iyi olur. Bunlar lazım oluyor. Kasılmada falan Vigor'un iyi şeyi oluyor arkadaşlar. İhtiyacımız oluyor Vigor'a. Şunu Bunları koyalım. Fazla da bir şey vermedi ya. İyi olarak şahsen. Ha, başka ne çıkıyor bilmiyorum arkadaşlar şu an. Ama çantada biraz yer sıkıntımız olduğu için problem oluyor. Başka şu an kayıp yatamam. Zaten etkinliğe girmeyeceğim. Ulan eskiden ne girerdik arkadaşlar? Su soğuktan oturup da şey falan etkinliklerine girerdik ya. Bayrak kapma falan çok güzeldi gerçekten. Yüzlerce insan arkadaşlar oturup da, hatta binlerce insan bu etkinlikleri bekliyordu. Girip giriyorlardı. Bu ne? Üzerinde falan yavaşlatma etkili 10 dakika boyunca canavar. Ha, bu da çok. Ha, bunu zaten çıkarmışız. Bir an farklı geldi onun için arkadaşlar. Dedim herhalde iyi bir şey geldi gibi hissettim ama maalesef yanılmışım. Şunu da şöyle koyalım. Son 20 tane kaldı. Ama şu SP olayı arkadaşlar başarılı. En azından Çin çarlarına yönelik biraz yapılmış. Tabi Avrupa çarı sonradan geldiği için çoğu oyunda çoğunluk Çin çarları. Çin çarlarını da büyük ihtimal sıkıştırmak istemiyor oyun arkadaşlar. Sıkıştırmak derken yani SP probleminden dolayı çoğu insan mesela Çin çarını bırakıp Avrupa çarına ya da oyunu bile bırakmaya yönelik adımlar attığı için büyük ihtimal onunla ilgili biraz daha SP olayını hani biraz daha yumuşatalım, insanlar kasılmaya yönelik gitsin, şey yapmasın. Gidip de günlerce oturup da şeye girmesin, SP kasmayla uğraşmasın diye bir düşünce olmuş olabilir diye düşünüyorum. Ama ben tatmin olmadım arkadaşlar. Yani en azından hangi konuda olmadım? Şunu da şuraya koyayım mı? Ben nereden olmadım arkadaşlar? En çok ihtiyacımız olan ve güzel olan şeylerden bir tanesi bence şu Pink Candy'lerdi. Bu Candy'ler de %100 hareket ve vigor olarak kullanabiliyorduk. Kullanabiliyoruz. Ama maalesef ki süreli. Büyük ihtimal işte 3. ay 2 güne kadar silinecek diyor. Silinir mi? Süresi dolduğunda silinecek diyor. Şimdi kullanıldığı süre 2 gün. Acaba ben bu videoyu yayınlanana kadar biter mi süresi, onu da bilmiyorum çünkü anlamadım. Yani bulunduğumuz günle itibaren mi şey söylüyor? Bir dakika, nerede? Bulunduğumuz günden itibaren 3 ay 2 gün mü söylüyor? Yoksa Yani Mart'ın ikinci gününe kadar mı? Bunu çözemedim ya da dediğim gibi yani şey de olabilir, yani şu an Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'a kadar, Mayıs'ın ikinci gününe kadar mı? Yani bunu pek bilmiyorum. Bilen arkadaşlarımız varsa yine yorumlardan yazarak arkadaşlar bilgilendirebilirler beni. Eventimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ben şahsen bunu bilmiyorum. Bu neye yarıyor? Akade. Bu taş basmayla ilgili bir şey galiba. Yani bilmiyorum, yani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi bunları bilen varsa dostlarımız şey yapabilir. Harici şöyle bir şeyimiz var. Taise Summon Skull diye Illusion Flower'lar, Energy Flower ve Evil Flower'lar var. Bunlar arkadaşlar çiçekleri basıyoruz, yanlarında oturuyoruz ya da yanlarında duruyoruz. Birazcık işte bize artı şeyleri oluyor. Şu da skill point school'lar 100K'ya kadar varabiliyormuş. Bu da gerçekten bu güzel bir şey. Bunu beğendim bu olayı ama tek beğenmediğim olay arkadaşlar şu: en azından çok fazla çeşitlilik yapamıyorsanız yani şunları da süreli yapmasaydınız. Çünkü oyunda gold problemi var. İnsanlar gold bulmakta biraz zorlanıyor arkadaşlar. Ki oynayan dostlarımız TRSRO'yu biliyorlar. Bu gerekli miydi? Gün olarak yani gün bazlı bunları vermeleri gerekli miydi? Bence değildi arkadaşlar. En azından oyuna yeni başlamış dostlarımız olurdu. Bir destek amaçlı, bir şey amaçlı kullanabilirlerdi. Ya da kasılan kişiler bunlar zaten sürekli kullanılacağı için yardımcı olabilirdi arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ha ben kullanıyor muyum? Ben kullanıyorum arkadaşlar. Onun için yere düştükçe alıyorum ben bunları. Lazım oluyor arkadaşlar. Kasıldığımda gerçekten de ihtiyacım oluyor ama hep şey vermişler. Hareket hızı, vigor. En azından insanın vigor almaktan kurtarıyor arkadaşlar. Bir de ezik levelseniz, speed olayınız problemse, işte atla matla bir yere şey yapamıyorsanız, yani gerçekten de %100 şey verenler, speed veren başarılı. Ama keşke süreli olmasaydı. İnsanlar bankalarını doldurduğunda kullansaydı. Zaten dediğim gibi insanlar bunu en fazla 2 sayfa kullanacak. Bankasının en fazla belki 2 sayfasını dolduracak ama zaten kullanılacak bunlar. Bunlar bitecek. Zaten etkinlik bittiği an bir ay sonra bunlar bitmiş olacak herkesin elinde. Yani bunları oturup da ömür boyu saklayacak kimse yok. Keşke de süreli olmasaydı. Ben bile saklardım arkadaşlar. Neyse bu Pledge of Love yani aşk sözü etkinliğimizi de bu şekilde elimden geldiği kadar güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Burada bitiriyorum. Yepyeni bir konuyla buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.